Yunan'ın arasına sızmamız lazım. Bütün girişimlerimiz boşa çıktı. Ellerindeki en rütbeli kumandan sensin. Eğer onları ikna edebilirsen savaşın bütün seyrini değiştirebilirsin.
Casus mu? Benden vatana ihanet etmemi nasıl isterler İlyas Çavuş? Tamam, kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı ama bu...
Kaybedecek bir şeylerin hala var. Ailen hayatta. İzmir'deler, iyiler. Ama şimdilik İzmir işgal edildiğinde daha iyi olmayacaklar. Eğer Anadolu işgal edilirse...
İlyas Çavuş, benim ailem yaşıyor mu?
Yaşıyorlar.
Benim çocuklarım, annem, Azizem yaşıyor mu?
Yaşıyorlar.
İzmir'deler mi? Çavuşum.